Beni bırakacak.
Çekiyor mu şu an?
Dik dik.
Tamam çekiyor. Kayıtta evet.
Şu da kaydediyor.
Şu an kaydediyor mu?
Altına altına altına. Osman dik vur. Yana vurma Osman.
Hani türküsü nerede ya bu şeyin ustanın?
Ya ustam şöyle bak.
Raktan bedene can veren Allah.
Allah Allah.
Vay canına.
Bana da yaşamak sevincini ver. Her güne bir ümit.
Makineye bağla. Makineye bağla.
İplik koptu iplik.
Çift dikiş gidiyor ha.
Yok. Ha öyle olmaz Osman. Osman öyle olmaz. Vurdu.
Türkü yok türkü.
Türk dur adam karıştırmayın Türk'ü ya.
Türkü yok ya.
Adam.
Türkiye ağzını verince buraya karıştı.
Kardeş ipin koptu ipin.
Bırak lan ustam. Kaldır Osman.
Kaldır Osman bak.
Kaldı bir daha mı?
Hiç kaldırmıyor Osman. Bak. Osman öyle olmaz tek tek vuracaksın.
Mustafa gibi Osman.
Ha.
Bu vuramıyor ki Allah.
Nasıl vuramıyor adam masaya kırmızı oldu daha nasıl vuramıyor.
Ramazan sen ona yetiştirdin. Delnaz'ın oğlu Feyzi vardı hanımda.
O vuramıyor işte.
Fevzi biliyorum da ama.
Ben bunu beceremiyorum bak işte.
O bacaklar olurdu.
Yeter ha.
Eyle
Osman abi kaç tane?